Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim, idare etmeye devam. Avustralya maceralarımız hız kesmeden devam ediyor. Bisikletimizle bugün ne yapıyoruz? Okula gidiyoruz. Peki bu videomuzun konusu nedir? Bu videomuzun konusu ise Melbourne'de ulaşım arkadaşlar. Evet. Melbourne'de ulaşım şartları nasıl? Sağa sola etrafa nasıl gidiyoruz? Neler yapıyoruz? En kolay şekli nedir? Onlardan biraz sizlere bahsetmek istedim. Şimdi abi öncelikle bu ülkede araç fiyatları, araç kiraları vesaire normal bir birey için uygun olduğundan kaynaklı en çok tercih edilen ulaşım şekli araç, yani araba. Arabayla gidiyorsun abi sağa sola veya motorla gidiyorsun. Motorlu taşıtlar diyebiliriz yani. Şu ana kadar ben 6 aydır buradayım. 6. ayıma kadar da ben de aynı şekilde yaptım. Yani okuluma, işime, gideceğim her yere araba ve motorumla yolculuk yaptım. Fakat şu anda arabam ve motorum olmadığından kaynaklı toplu taşıma kullanıyorum okula giderken. İşe giderken elektrikli bisikletle gidebiliyorum çünkü evime yakın. Fakat okula giderken oturduğum yer okula uzak olduğundan kaynaklı. Ben şehir dışında yaşıyorum çünkü. Şehre gitmem gerektiğinden kaynaklı metro kullanıyorum. Bugün işte metro nedir, <laughs> nasıl binilir onu göstereceğim abi. Yani burada nasıl yapıyoruz falan. Sistem nasıl? İlla ki merak eden vardır yani. Ben mesela gelmeden önce buraya yine öyle dirup diye basıp ilerliyoruz diye düşünüyordum. Fakat burada sistem biraz farklı ama çok benzer tabii ki de. Yani öyle aman aman bir şey yok. Sadece sizlere göstermek istedim. Yani normalde şu ablanın durduğu yer mesela otobüs durağı. Bu tarz yerlerden mesela ben de bisiklet olmasaydı benim evimin orada da bir durak var. Oradan otobüse biniyoruz abi. Elektrikli bisikleti zaten metroya sokabildiğimiz için ben direkt Think abi elektrikli bisikletle gidiyorum. Çünkü otobüs falan beklemek etmek burada uzun sürüyor. Çok da binmedim vallahi. Buraya geldiğimden beri 2 kere falan binmişimdir otobüsü. Metroyu bayağı kullanıyorum ama otobüsü çok az kullandım yani. Arkadaşlar şu anda ise dediğim gibi işime ben elektrikli bisikletle gidiyorum. Haftalık 50 dolar kira veriyorum buna. Arabayla giderken de haftalık 50 dolar zaten yakıyordum. Hiçbir şey değişmedi. Sadece soğuk havalarda biraz daha üşüyorum yani. Biraz daha konfor düştü yani ama giderler aynı. Evet. Broadmeadows Metro Station'a geldik. Şuradan şöyle bisikletimizle devam edelim. Şimdi ne diyor? Flinders Street 3 dakika sonra geliyor. Güzel. Harika zamanlama. Şimdi şuradan şöyle ineceğiz aga. Hop, burada ineceğiz. Bisiklet kullanmak yasak burada çünkü.
Evet arkadaşlar, şimdi platform 1 gördüğünüz gibi burada şöyle bir şey var. Şimdi normalde benim Myki kartım var. Yani Akbil diyelim onun adına. Aklınız karışmasın. Benim Akbil'i evde unuttuğumu fark ettim yolda. Şimdi okula da geç kaldığım için geri dönüp alamadım. O yüzden ben bu seferlik Myki basmayacağım. İllegal bir şey yapacağız abi, hiç örnek almayın yani. Şimdi gördüğünüz şurada Myki bastığımız yerler var. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi Myki kartım elimde olsaydı buradaki arkadaşlara dokunduracaktık böyle. Burada okutacaktık bunları. Fakat şu an Myki kartımız olmadığından kaynaklı basmadan giriyoruz. Bu seferlik böyle olsun. Şimdi buradan Myki kartı bastıktan sonra arkadaşlar ineceğiniz durakta da aynı Myki kart basılan yerler oluyor. İnerken de tekrardan basıyorsunuz. Yani birinci binerken basıyorsunuz, ikinci de inerken basıyorsunuz. İnerken bastığınızda size gişeyi açıyor ve kat ettiğiniz mesafe kadar para kesiyor. Yani ödemeye indiğinizde bastığınızda alınıyor. O yüzden metroya binerken mutlaka Myki kartınızı okutmanız şart. Bu tarz yerlerde gişe yok gördüğünüz gibi. Şehirden uzak yerlerde gişe olmuyor. Direkt geçebiliyorsunuz böyle. Ama şehir içlerinde gişe olduğundan kaynaklı basmazsanız gişe açılmaz. Biz de bugün Myki kartımız olmadığından kaynaklı 2-3 durak uzakta ineceğiz okuldan. Zaten bisikletimiz olduğu için sıkıntı yok. Kalan yolda şeyle devam edeceğiz, yani bisikletle gideceğiz. Maalesef bugün böyle. Yani mesela ben şu an Myki basmadım. City'de, şehir içinde bir yerde indiğimizde gişeler kapalı oluyor. O gişenin açılması için Myki basmanız gerekiyor. Eğer basmazsanız gişe açılmıyor ve içeride kalıyorsunuz. Okula en yakın durakta iniyorum. Ama orada gişeler var. İçeride kalırım. O yüzden 2-3 durak öncesinde Kingston durağında ineceğim. Orada yine burada bindiğimiz gibi gördüğünüz gibi gişe yoktu. Hani direkt geçtik. Orada da gişe olmadığı için direkt metrodan inip çıkış yapacağım. O şekilde arkadaşlar, mecburi bugünlük böyle. Bunun da riskleri var. Şu şekilde. Yani ben şu an burada duruyorum. Denetlemeciler biniyor arkadaşlar vagonlara. Tabii bu bir şans yani. Her gün olmuyor. Her vagona, her durakta denetlemeci binmiyor. Elinde cihaz var. Myki kartını gösteriyorsun. Adam bastın mı? Hani akbil bastın mı diye kontrol ediyor. Eğer akbil basmamışsan ceza kesiyor sana. Yani böyle bir riski var. Aklınızda olsun. Devamsızlığım çok berbat durumda. Daha artık devamsızlık veya geç kalma lüksüm yok. O yüzden eve dönüp Myki'mi alamadım. Mecburi şekilde böyle seyrediyoruz. Evet arkadaşlar. Tekrardan selamlar. Bir eşeklik yaptım ve telefonla konuşurken O sizlere bahsetmiş olduğum gişe olmayan durakta inmeyi unuttum. Kaçırdım durağı yani. O yüzden buradaki durağında indim. Şimdi burada da gişeler var. Myki'de basmadık. Ne yapacağız bilmiyorum. Şimdi gidip rica edeceğiz. Yani aklıma o geliyor. Başka bir şey yapamayız yani. Diyeceğim evde unuttum artık kartımı artık falan. Bakacağız. Neyse, bu da böyle bir sizle <laughs> beraber bir test olmuş oldu. Eğer Myki basmayı unutursanız başımıza neler gelir adlı bir video olmuş oldu. Bakalım abi. Bir rica edelim. Ya arada böyle bir açık gişeler falan oluyor. Öyle bir açık gişe olursa oradan çıkar gideriz de. Açık gişe yoksa da nanay yani. İşte Mike'inizi o yüzden unutmayın agalar. Unutuyorsanız da durağı da kaçırmayın. Durağı da kaçırıyorsanız benim gibi uğraşırsınız. Şimdi neymiş? Hop, harika abi. Bu lanet olası asansörde arızalı diyor. Kullanım dışı diyor. Bisikletle yukarı çıkmamız gerekiyordu. Şimdi mecburen yürüyen merdivenden bu bisikletle çıkacağız. Umarım düşmeyiz. Yani bozuk abi. Yapacak hiçbir şey yok. Heh, tamam. Okey. Sabitledik. Sıkıntı yok. <laughs> Bisikleti şu an görebiliyor musunuz? Açıdan mı bilmiyorum ama şu an komik göründüğüme eminim. Evet, şimdi geldik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi <laughs> normalde, yani bu işin normali, şuradaki makinelere Myki kartı basıyorsunuz ve çıkışınızı yapıyorsunuz. Fakat benim Myki kartım olmadığı için şuradaki dayılardan rica edeceğim. Ya o gişe komple açıksa gişeden geçeceğiz. Hiçbir şey demeden. Yok, gişe kapanmıyor. Onlar da sohbet ediyor. Hadi ilerleyelim bakalım. Dirup. Bastık. <laughs> Mission complete. <laughs> Bedava oldu şimdi yani yaptığımız yolculuk. <laughs> Evet. Arkadaşlar hiç etik bir şey değil biliyorum ama yapacak bir şey yok yani. Evde unuttuk Myki'yi, ne yapalım. Bu durağı da seviyorum. Bu durağın ayrı bir havası var böyle ya. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi ulaşım Melbourne'de böyle oluyor. Ben biraz illegal ulaşım yaptım ama genel olarak ulaşım bu şekilde. Girişte Myki'yi basıyorsun, çıkışta da basıyorsun, çıkıyorsun. Şimdi kankalar, işte gördüğünüz üzere ben ulaşımımı böyle sağlıyorum. Buradaki durakta indikten sonra da ya da o bahsettiğim durakta indikten sonra bisikletimi atlıyorum abi. 1,5 kilometreymiş. 1,5 kilometre yol gidiyorum bisikletle okula kadar. Ondan sonra bisikletimi bağlıyorum oraya. Okuldayım abi, tertemiz. Yaklaşık bir 50 dakika falan sürüyor bu yolculuğun toplamı tabi. Araba veya motorun olsa yarım saate gidiyorsun. Tabi trafik varsa arabada bir saatte sürebiliyor. Ama motorla banko abi. Yarım saate geliyordum ben buraya yani. Yarım saatin üstüne çıkmıyordu hiçbir şekilde. Şehir içi bisiklet sürmek de çok rahat. Gördüğünüz üzere yani bisiklet yolları var. Ya agalar, insanlar buraya geliyor. Sıfırdan geliyor. Bisiklet alıyor. Sonra motor alıyor. Sonra onu araba yapıyor falan. Bizde de tam tersi oldu anasını satayım. Hava mis gibi. O yüzden bisiklet sarıyor.
Okula da geldik abi. İşte bu kadar benim yaptığım günlük okul yolculuğu bundan ibaret agalar. Akşam görüşürüz. Bay bay.
A few moments later.
Mı kapanıyor? Bir süre sonra otomatik kapanıyor tabii değil mi?
Bu konsepte şey olsun. Video kamerası nasıl anlatıyor, nasıl öyle. <laughs> Arkadaşa anlatıyorsun ya.
Ne? He. Kamera gören cahil ki. Evet, şimdi arkadaşlar okulumuz bitti. Şimdi eve dönüş kısmına geçiyoruz. Eve dönüş kısmında peki ne yapacağız? Bugün tabii ki de Myki kartımızı unuttuğumuzdan kaynaklı en yakın metro station'a gitmek istemiyorum. Çünkü orada gişeler var. Myki kartımız yok. Basmadan da ne yazık ki gişeler açılmıyor biliyorsunuz. Hello guys. How are you? Ah yeah. Say hello. Huh? No, for my YouTube channel. Yeah. Say hello. Bye. Bu arkadaşlar da bizim sınıftan elemanlar. Onlar da muhtemelen metroya yürüyorlar. Biz bisikletimizle trink girebiliyoruz. Yalnız hava da soğukmuş. Ellerimde de eldiven yok. Şu an elim üşüdü. Bu bisikletler burada çok popüler bu arada. İşte insanlar Uber Eats, DoorDash falan bisikletlerle yapıyorlar çoğunlukla. Sanırım yani <laughs> Melbourne içerisinde şu bisikleti ulaşım için kullanan sayılı insanlardan biri olabilirim. Genelde insanlar iş için alıyorlar, kiralıyorlar. Bizim durum biraz farklı onlara göre. Oğlum çok eğlenceli lan. Yani bomboş yol, sadece ben varım. Baksanıza şuraya ya. 7-8 ay önce İstanbul'da Tri'den 6.60 sürüyorduk. Şimdi Allah'ın Avustralya'sında bisiklet sürüyoruz anasını satayım. Nereden nereye geldik? Bir de yani abi ne umutlarla geldik buraya. Hiçbiri tutmadı. Hiç beklediğim gibi olmadı yani. Ya böyle aga yani ben geleceğim, dönmem, o kadar vize çıkarttık falan filan diyorduk da hiç öyle olmuyormuş ya gerçekten. Böyle ben dönenleri eleştiriyordum. İşte insanlar neden dönüyor, Avustralya kadar güzel bir ülkeye gitmişler, manyaklar falan filan böyle eleştiriyordum insanları ama muhtemelen artık eleştirilen ben olacağım. Ben de onlardan biri oldum çünkü ama aga yani gerçekten zorlu bir süreç yani hiç beklediğimiz gibi olmuyor gerçekten. O Avustralya hayali, Avustralya kabusuna dönmeye yakın bir şey oldu bana neredeyse. Şimdi bakın gördüğünüz gibi o gişeden geçtiğim yeri hatırlıyorsunuz. Bir sürü gişe vardı. Hop burada gişe mişe yok gördüğünüz üzere. Sadece şöyle basım yerleri var. Buradan da mic'imiz olmadığı için. Melbourne ulaşımımız bu şekilde. Vallahi kaçak böyle binen, hiç mic'i basmayan elemanlar çok var. Benim çok sık yaptığım bir şey değil. Dediğim gibi bugün Ekstrem bir durum oldu benim bu yaptığım. Riskleri var yani, cezayı yapıştırıyorlar böyle, denetlemeciler geliyorlar. Bugün denk gelseydi gördünüz muhtemelen benim ceza yerken. Şeylere dikkat etmek lazım. Şimdilik hoşçakalın, bay bay. Evet arkadaşlar, son durakta şu gördüğünüz abi ve abla bana ceza yazdı. <laughs> İlk cezamı yemiş oldum. Şöyle bir şey verdiler, bakalım kamerada görebiliyor musunuz? Böyle bir şey verdiler. İşte pasaportumu istediler falan. Önceki durakta bindiler böyle abi. Teker teker herkese sormaya başladılar. Ben de ilk kez gördüm bunları. Ama anladım tabii ki de mevzuyu, ayıktım hemen. Dedim bunlar millete ceza yapıştırmak için kesin kontrol ediyorlar falan. <laughs> Bugün çok iyi örnek oldu böyle abi. Myki kartınızı unutup kaçak binerseniz nelerle karşılaşabilirsiniz. Yani bu tabii ki de şans. Hani binmeye de bilirlerdi. Ama bize denk geldi abi ne yazık ki. İşte geldi bana sordu, dedim Myki kart kontrol, dedim Myki kartım yok bugün evde unuttum falan filan, işte mevzuyu siz biliyorsunuz zaten, açıkladım. Böyle böyle oldu diye. Sonra dedi hangi durakta ineceksin, dedim ben Broadmeadows'ta ineceğim. Tamam senle beraber ineceğiz dediler. Benle beraber indiler Broadmeadows'ta. Sonra abi Broadmeadows'ta indikten sonra benden pasaportumu vesaire istediler. Bunlara pasaportu verdim. Pasaportu verdikten sonracıma işte bilgilerimi aldılar falan filan derken cezayı yapıştırdılar aga. Öyle agalar yani bugün güzel bir örnek olmuş oldu. Ceza yediğim için nasıl hissediyorum? Yeah. Do you have a what? Sponge? No bro. No.
You don't?
Hmm?
You don't?
Don't know. No bro. Ne diyorduk? Ceza yediğim için yazabilirler. Problem yok. Zaten bir sürü cezamız var anasını satayım. Her yerimiz ceza doldu. Motordan <laughs> kalma cezalar var. Arabadan kalma cezalar var. Hepsi hala duruyor. Ödeyemedim ne yazık ki. Bir ara ödeyeceğiz artık. Bu da eğer yazılırsa 210 dolar dedi. Aynen. Arkadaşlar sonuçta videonun konusu bu şekildeydi. <laughs> Keşke o anları videoya alabilseydim ama videoya alamadım ya. O sıra dediğim gibi çok ansızın yakaladılar. Ama ve lakin yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun. Moral bozmaya gerek yok. Myki kartımızı unutmamakta fayda var gördüğünüz üzere. İşte arkadaşlar gece de metrodan inince bu şekilde de ben eve gidiyorum. Şimdilik benden bu kadar. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa sormaktan çekinmeyin. Yorumlarda ve DM'de buluşalım. Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmayın agalar. Öptüm sizleri. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.